Batı Akdeniz'in ihracat rakamı belli oldu. Antalya, Isparta ve Burdur yeni yıla iyi bir başlangıç yaptı. Bölgemiz yurt dışında satışlarda geçen yılın Ocak ayına göre bu yıl %2'lik bir artış gerçekleştirdi. Antalya, Isparta ve Burdur'un oluşturduğu Batı Akdeniz'den yılın ilk ayında 217 milyon 933 bin 694 dolarlık ihracata imza atıldı. İhracatta yaş meyve ve sebze bölgenin lokomotif sektörü oldu. En fazla ihracat bu sektörden yaşandı. Yaş meyve ve sebzede 82 milyon 957 bin dolarlık yurt dışı satışı gerçekleştirildi. Yaş meyve ve sebzeyi %33,35'lik artışla maden ve metaller sektörü takip etti. Maden ve metaller sektöründe 43 milyon 896 bin dolarlık ihracat gerçekleşti. Bu ihracatın 23 milyon 651 bin dolarlık kısmı doğal taş ürünlerinden oluştu. Üçüncü sıradaki ağaç mamulleri ve orman ürünleri sektörü %25,16 artışla 24 milyon 339 bin dolar ihracat yapma başarısı gösterdi. Ocak'ta en fazla ihracat 23 milyon 798 bin dolarla Çin'e gerçekleşti. İkinci sırada ise %3,45 artışla 15 milyon 615 bin dolar ihracat gerçekleşen Almanya yer aldı. Almanya'yı 14 milyon 983 bin dolarla Rusya, 12 milyon 216 bin dolarla Ukrayna ve 10 milyon 855 bin dolar ihracatla Romanya takip etti. Batı Akdeniz'den Ocak'ta gerçekleşen ihracata bakıldığında, geleneksel sektörlerin geleneksel pazarlarına ihracatlarını sistematik bir şekilde sürdürdükleri görüldü.